Merhaba arkadaşlar. Evet, özel soru kuşağımıza devam ediyoruz. İkizkenar, eşkenar üçgenle ilgili özel soruları şöyle zihnimde bir toparladıktan sonra sizlerle paylaşmak istedim. Hadi şöyle bir lafı uzatmayalım, bakalım sorularımıza neler varmış. Şimdi değerli arkadaşlarım, bakıyoruz birinci soruya. A B ve A C eşit veriliyor. Şimdi ikiye dokuz verilmiş ve D K uzunluğu soruluyor. Arkadaşlar bolca diklik var. Galiba biraz açı oyunu yapacağız bu soruda. Şöyle bir bakalım açılarımıza. Şimdi arkadaşlar şu eşit açılarımıza A A yazalım. Tamam, yazdık. Daha sonrasında doksan A şuraya B yazarsam tekrardan buraya A yazmam gerekiyor. A ile B birbirinin tümleri, yani doksana tamamlıyor. Şu üçgene bakacak olursam arkadaşlar, bakın şu üçgene bakacak olursam orada tekrardan bir doksan A B göreceğim. Ee, daha sonrasında şu küçük üçgene bakarsam orada bir doksan B A göreceğim ve tekrardan burası da A olacak ters açılardan dolayı. Dolayısıyla bize sorulan D K uzunluğu ile D E uzunluğu birbirine eşit gelecek. Peki o zaman arkadaşlar şu üçgende dikten dikinde ne diyoruz? Görünce iki diki coşturuyoruz Öklit'i. Dolayısıyla doksandan dolayı x kare eşittir ayırdığı parçaların çarpımına, yani iki çarpı dokuz dediğimizde x'i üç kök iki olarak bulmuş olacağız. Arkadaşlar bakın soruda böyle iki üç tane diklik varsa veyahut bir açıortay iki diklik varsa biraz açılarla oynamanız gerekebilir. Yani ikiz kenarı koklamanız gerekiyor. Aynı kavunu kokladığınız gibi diyelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi eşkenar üçgen sorusuyla muhatabız. Dolayısıyla bakın bir de paralellik verilmiş. Paralelliği şöyle bir gösterelim. D E ile A C paralel. Arkadaşlar mutlaka yandaki verileri şekle, görsellerle aktarmanız lazım. Yani böyle sembollerle. İşte ben paralelliği okla gösteriyorum. Bir alan ifadesi varsa alan alanla ilgili o sayıyı mutlaka yuvarlak içine alıyorum gibi gibi. Sizin de kendinize ait görsellerinizin olması gerekiyor. Bu noktada hocalarınızı taklit edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, A B C açısı şurası, A C B açısı altmış ise burası da yöndeşi altmış olacak. Arkadaşlar şimdi çizgi beni çiz diyor galiba. Şöyle bir çekelim bu çizgimizi. Dolayısıyla bakın burası yüz yirmi derece oldu. Ve kolları eşit olduğuna göre buralara otuza otuz yazacağım. Şu altmışı ben bir silmek istiyorum. Ee, yüz yirmi, otuz, otuz yazdıktan sonra buraya da otuz derece kalıyor.
Gençler bakın şunu unutmuyorsunuz. Eşkenarda bir köşeden otuza otuzu yakaladığınız anda, bakın şunu yakaladığınız anda bu ne yapar? Dik olarak iner karşı kenara ve ikiye böler. Yani bu aslında eşkenar üçgenin üç tane simetri ekseninden bir tanesidir bu mor çizgi. E peki bu simetri eksenine göre B D uzunluğu kök üç ise A D uzunluğu, yani X uzunluğumuz da kök üç olacak mı? Çünkü dikme ikiye bölüyor. Bakın şu üçgene dikkat edin. E bu üçgende dikme ikiye böldüğü için bu bir ikizkenar üçgen özelliğidir. Dolayısıyla x'i kök üç santim olarak buluyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar yine simetri ekseni ile ilgili güzel bir soru. Bakalım on beş dereceyi yazıyorum. Verilenleri, basit şeyleri hemen yazmam gerekiyor. Şu altmıştan on beşleri çıktığımızda buralara kırk beş yazmam gerekiyor. Şimdi değerli arkadaşlar simetri eksenini görüyor musunuz? Bakın şu iki üçgen var ya, sağlı sollu. E, baktığınızda nedir arkadaşlar? Aslında eşlik olarak da düşünürseniz, yani şuralara M, M, buralara da N, N derseniz, yani M kırk beş N değil mi? E, soldaki üçgen, sağdaki üçgen de yine M ile N'in arasındaki açı kırk beş derece. Yani aslında burada bir eşlik söz konusu. Tamam. Ee, yani şunu demek istiyoruz özetle. Yukarıda bir açıortay var. Zaten bunu birçoğunuz gördünüz. Aslında bir simetriklik söz konusu. Yani siz şu A D üzerinden, A D üzerinden katladığınız zaman üst üste geliyor mu? Geliyor. O zaman yukarıya otuza otuzu yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Bunu yazdıktan sonra şimdi A D bölü B C soruluyor. Arkadaşlar dikmeyi nereden çizeceğim? Çoğu arkadaşımız şuradan çiziyor bu soruda ama on beş yetmiş beş doksan biliyorsunuz değil mi? on beş yetmiş beş doksanı gördüğünüzde ne diyorsunuz? Dünyalardan tiskiniyorum diyorsunuz. Sevmediğimiz bir üçgen. Genel itibariyle yani öğrencilerin sevmediği bir üçgen. Ama biz dikmeyi nereden çizeceğiz? Bakın şu otuz ile kırk beşin karşısından buradan çizeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir şey söylemiştim yine geçen derslerimizde. Soruda herhangi bir uzunluk verilmiyorsa istediğiniz bir yere istediğiniz bir değeri yazacaksınız. Mesela otuzun gördüğü kenara biz bir diyelim. Şu m'leri n'leri de sileyim. Eşliği gördük çünkü. otuzun gördüğü bir ise arkadaşlar altmışın gördüğü kök üç, doksanın gördüğü iki olacak. Peki altta da bir doksan kırk beş kırk beş üçgeni geldi değil mi? bire bir ise burası doksanın gördüğü de ne olacak? Kök iki olacak arkadaşlar. He, şimdi dikkat ederseniz burası bir, bir artı kök üç geldi. Eşkenar üçgen olduğu için burası da bir artı kök üç. A D bölü B C oranı sorulmuş. iki bölü kök üç artı bir. Siz burada paydayı da payı da kök üç eksi bir ile çarpabilirsiniz arkadaşlarım. Çarpalım. Her iki tarafı da kök üç eksi bir ile çarpalım. Kök üç artı bir ile kök üç eksi birin çarpımı iki kare farkından kök üçün karesi eksi birin karesi olacağından şuraya yazıyorum.
iki gelecektir. Dolayısıyla bunlar iki ile gider. Cevabımız kök üç eksi bir olarak karşımıza çıkmış olur. Aslında arkadaşlar burada bakın biraz daha böyle uzmanlaşmak isteyen arkadaşlar için güzel bir bilgi daha var. Şurada bakın bir on beş on beş yüz elli üçgeni var gördünüz. Aslında biz o üçgenin de kenar bağıntılarını da bulmuş olduk. Yani on beşin karşısı kök iki, yüz ellinin karşısı kök üç artı bir. Tabii ki ezberlenecek bir bilgi değil ama arkadaşlar demek ki bu üçgenlerin de kenar bağıntılarına ne yapabiliyormuşuz? Bu tip sorularla ulaşabiliyormuşuz. Özel soru kuşağımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada e, bu soruları beğendiyseniz, bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar diyoruz. Ve bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Değerli arkadaşlar şimdi yine yapacağımız şey öncelikle açıları bir yerleştirelim. Bakın açıları yazıyorum. altmış dereceyi yazdım, altmış yazdım ama dikkatli okuyalım. A B D eşkenar üçgen diyor. Şuralara da bir otuzları yazalım. Bakın A B D eşkenar diyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Burada dış güçler var. Ha, E B eşittir A E artı C D olacak. Yani A E uzunluğuna ben X dersem, C D uzunluğuna Y dersem E B uzunluğu ne olacakmış? X artı Y olacakmış. Hmm, bu enteresan bir şey oldu. Yani kullanılması zor bir bilgiye benziyor. Şuraya da bak eşkenar olduğu için buraya da X diyorum. Dolayısıyla eşkenarın bütün kenarlarına iki x yazıyorum. Şimdi bu X, Y, X artı Y olayını nasıl kullanacağım? Arkadaşlar eşkenar üçgende biliyorsunuz üç tane yükseklik var ve üçü de birbirine eşit. O zaman ben şu tepeden yani alfanın karşısından bir tane yükseklik çizsem. Çizdiğim bu yüksekliğin uzunluğu da x artı y olmalı. Unutmayın eşkenar üçgende bütün yükseklikler birbirine eşit. Yani sizin B E yüksekliğiniz x artı y ise yukarıdan A'dan indiğiniz yükseklik de x artı y olmalı. Ve bu aşağıyı nasıl bölecek arkadaşlar? B D kenarını x'e x bölecek. Tamam, şimdi arkadaşlar dikkatle bakıyoruz şu üçgene. Şu üçgene dikkatle bakalım. Bakın burası da x artı y oldu. A'dan indiğimiz yükseklik de x artı y ve dolayısıyla burada bir kırk beş kırk beş doksan üçgeni yakaladık. Dolayısıyla alfayı kırk beş derece olarak yakalamış olduk arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. Evet arkadaşlar çok zor bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi ne yapacağız? Birçok yerde ben bunun çözümünü gördüm arkadaşlar. Bunu eşlikle çözmüş birçok kanal, birçok yazar. Arkadaşlar biz biraz daha farklı bir çözüm yapacağız. Şimdi eşkenar üçgende önce altmış dereceyi şuraya bir yazmak istiyorum. Tabi buralarda altmış, yani oraları da yazabilirsiniz, zararı olmaz. Şimdi altmışın karşısından şuradan bir dikme çizmek istiyorum. doksan altmış otuz üçgenini gördükten sonra otuzun karşısına K, doksanın karşısına iki K diyeceğim. Şuraya M kadar yazarsam burası da M kadar. Eş kenarın bir kenarına dikkatinizi çekeceğim. iki K artı M oldu. Dolayısıyla arkadaşlarım diğer kenarlarda iki K artı M olur.
Yazıyorum iki K artı M'i ve buraya da yazıyorum iki K artı M'i. Zarar olmaz. Arkadaşlar iki K artı M'den bakın şuradaki K'yı çıkartırsam buraya bir K artı M kaldı. Tamam, siliyorum bunu. Şimdi dikkat. Şurası da K artı M, burası da K artı M. Çizdiğimiz bu mor yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölmüş. O zaman nedir? Bu bir ikiz kenar üçgendir. Yani A E uzunluğumuzla E D uzunluğumuz eşit olmalı. E bu durumda ikizlikten yirmi üç ise burası da yirmi üç derece olacak. altmıştan yirmi üçü çıkartırsak da alfaya otuz yedi derece kalacak arkadaşlar. Gerçekten çok sert bir soruydu. Görmesi zor soru. Dediğim gibi bir de bunun eşlik çözümü var ama bu çözüm biraz daha şu anda bize biraz daha yatkın gelebilir. Çünkü henüz eşliği sizlerle beraber görmedik diyoruz ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar karşımızda sevmediğimiz bir üçgen var. on beş, yetmiş beş, doksan üçgeni. Arkadaşlar bunun özelliği neydi? Bakın A B bize kaç veriliyor? sekiz veriliyor. Hemen yazıyorum A B'ye sekizi. Peki doksan, on beş, yetmiş beşin özelliği H'a dört H'tı. Yani şuradan dikten dik indiğimizde bu yükseklik de bakın sekizin dörtte biri iki olması lazım. Evet, şimdi bakın şu üçgene bir yoğunlaşmanızı istiyorum. Bu üçgende iki tane yükseklik çizilmiş ve ikisi de eşit ikiye iki birim. O zaman ne olacak? A D uzunluğumuzla C D uzunluğumuz eşit olacak. Çünkü ikiz kenarda eşit kenarlara ait yükseklikler eşit oluyordu. Peki dik üçgende muhteşem üçlü özelliğinden B D de bunlara eşit olacak. Ve B D'nin C D'ye oranı arkadaşlar bir olarak bulunmuş olacak. Evet değerli arkadaşlarım, bir özel soru kuşağımızda yine sizlerle beraberdik. Birbirinden güzel altı tane soru çözdük değerli arkadaşlarım. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Başarı dolu güzel günler diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.